Merhaba arkadaşlar. Bugün size yeni bir model uygulayacağım. E, modelimin ismi çam ağacı modeli. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Bu modeli e, bebek hırkalarında, yeleklerde kullanabilirsiniz. Hadi gelin başlayalım. Bu başlangıç ilmeğimizi alıyoruz. Bir tane düz ilmek alıyorum. Bir tane arttırıyorum. on tane haroşa örüyorum. dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on. Bir tane düz ilmek aldım. Bir arttırdım. on tane haroşa ördüm. Şimdi tekrar arttırma ilmeğimi alıyorum. Bir tane düz ilmek aldım. Tekrar arttırıyorum. Ve on haroşa daha örüyorum. beş, altı, yedi, on haroşamı ördüm. Burada on haroşadan önce bir tane arttırdığım için burada da arttırdığım ilmeği alıyorum. Yine aynı şekilde bir tane düz ilmeğimi örüyorum. Son ilmeğimi örerek alıyorum. Sıramı bitiriyorum. Örneğimiz bu şekilde kuruluyor. İkinci sırada düz aldığım ilmeği tekrar düz örüyorum. Arttırdığım ilmeği alıyorum. Bu iki haroşamın bir tane ilmek yapıyorum. İki haroşamı kesiyorum. Diğer haroşaları düz örüyorum. Düz örüyorum. Şimdi artırdığım ilmeğime geldi. Yine düz örüyorum. Arttırdığım ilmeği aldım. Şimdi tekrar iki haroşa geldi. Bu iki haroşamı tek ilmek yapıyorum. Ve diğer ilmekleri düz örüyorum.
Artırdığım ilmeği düz alıyorum. Burada zaten tek bir düz ilmeğim var. Onu da aldım. En son ilmeğimi de düz alıp bitiriyorum ikinci sırayı. Üçüncü sıramızda tekrar düz ilmeğimi aldım. Artırdığım ilmeği düz aldım. Bir tane arttırıyorum. Şimdi bu taraftan eksiltmeye başlıyoruz bu sefer. İki ilmeğimi bir yaptım. Şimdi burada e, düz ördüğüm ilmeği haraşo örüyorum. Bu haraşo ördüğüm yer şurası, bakın gördüğünüz gibi. Şu çam ağacını yapmaya çalışıyoruz burada. Burayı haraşo örüyorum. Kesme yaptığım yere kadar haraşo ördüm. Az önce kesme yaptığım yere geldim gördüğünüz gibi. Kesme yaptığım yere haraşo örmüyorum. Düz bir şekilde alıyorum ilmeğimi. Şu şekilde alıyorum. Düz yapıyorum burayı. Daha sonra tekrar bir ilmek arttırıyorum. Düz örüyorum. Arttırdığım ilmeğin sayısı gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş olacak. Tekrar arttırıyorum. beş ilmek oluyor bu sırada. Şimdi tekrar iki ilmeğimi bir ilmek yapıyorum. İpimi bu tarafa atıyorum. Haraşo olarak örüyorum. Burada kestiğim ilmeği ipimi diğer tarafa atıyorum. Kestiğim ilmeği düz bir şekilde ördüm. Şimdi tekrar artırma yaptım ve düz örüyorum. Son ilmeğimi de ördüm, bitirdim. Bakın gördüğünüz gibi burada artırmalarım var. Burada iki, dört, altı tane haraşo oldu. Burada kestiğim ilmekler çam ağacı olacak burası. Diğer tarafta da altı tane haraşam var. Buranın eşit olması gerekiyor her iki tarafında. Şimdi tekrar devam edelim. Düz ilmeğimi ördüm. Artırdığım ilmeğimi de ördüm. Şimdi tekrar iki ilmeği bir yapıyoruz. Ve düz örüyoruz. Bu sırada düz örüyorum. Diğer sıraya geldiğimde bunu haraşo yapıyoruz. Şu an düz örmem gerekiyor.
Bir tane eksilttiğimiz için beş tane olması gerekiyor. bir, iki, üç, dört, dört. Bununla birlikte beş. Bu eksilttiğim ilmeği de düz olarak alıyorum. Ve şimdi arttırdığım ilmeği dümdüz örüyorum. Arttırdığım ilmeği dümdüz ördüm. Şimdi yine eksiltme işlemi yapıyoruz. İki ilmeğimi bir ilmek yaptım. Düz örmeye devam ediyorum. Şu an burada da eksilttiğimiz için beş tane haroşa oldu burası. Bakın çam ağacımız yavaş yavaş yukarıya çıkmaya başladı. Arttırdığım ilmeği düz alıyorum. Buradan yine düz ilmeklerimiz devam ediyor. Şimdi yine düz örüyoruz bu sıramızı. Şimdi burada bakın gördüğünüz gibi bir, iki arttırdım. Bir ilmek daha arttırıyorum. Burada yine iki ilmeğimi bir ilmek yapıyorum. İpimi bu tarafa atıyorum ve tekrar haroşa yapıyorum. bir, iki, üç, dört tane haroşa ördüm. İpimi diğer tarafa attım. Bu ilmeğimi düz örüyorum. Bu şekilde. Yukarıya doğru çıkıyoruz gördüğünüz gibi. Şimdi tekrar ilmeğimi arttırdım. Diğer ilmekleri düz örüyorum. Tekrar ilmeğimi arttırdım. Yine burada eksiltme yapıyoruz. İki ilmeğimi bir ilmek yaptım. Yine haroşa örüyoruz bu sırada. Bu ilmeğimi düz alıyorum. Şimdi son artırmamı yapıyorum burada artık.
Bu yan arttırmada son arttırmam olacak. Bu yan arttırmayı üç tane arttırıyoruz. Bu şekilde örneğimiz çıkmaya başladı gördüğünüz gibi. Şimdi tekrar baştaki ilmeği boşalıyorum. Bu ilmeklerimi düz örüyorum. Artırdığım ilmeği düz aldım. Şimdi burada yine iki ilmeğimi tek ilmek yaptım. Düz örmeye devam ediyorum. Burada bakın üç tane haroşam kaldı. Diğer ilmeğimi düz alıyorum. Artırdığım ilmeği düz örüyorum. Evet. Yine iki ilmeğimi tek ilmek yaptım. Düz örüyorum. bir, iki, üç tane haroşa oldu burası. Bu ilmeğimi düz aldım. Artırdığım ilmeğimi aldım. Bu sıramızı da bitirdik. Son ilmeğimi de düz bir şekilde alıp bu şekilde örneğimiz. Tekrar devam ediyoruz. Şimdi bu yandaki ilmekte artırma yapmıyorum artık. Burası üç oldu. Şimdi burayı yine iki ilmeğimizi bir ilmek yaptım. İpimi ön tarafa aldım. Haroşa yaptım. Tekrar bir haroşa yaptım. Çevirdim. Bakın burada iki haroşam, iki kestiğim ilmekler var. Şimdi burada artırmamı yapıyorum yine. Çünkü buranın arttırması dört olacak. bir, iki, üç, dördüncü arttırmamı yaptım. Düz örmeye devam ediyorum. Şimdi artırmamı yapıyorum. Buradan iki ilmeğimi bir ilmek yapıyorum. İpimi ön tarafa aldım.
Gördüğünüz gibi iki haroşamı ördüm. Diğer tarafa attım. Kestiğim ilmeği ördüm. Ördüğünüzde sayılara dikkat edin. Mesela buradaki yaptığımız iki haroşa, burada da iki haroşa olmalı. Onlara dikkat edelim. Hani kesmeyi unutmayalım burada, hem sağdan hem soldan. Burayı düz örüyoruz. Çok kolay ilerliyor örnek. Şimdi tekrar ilmeğimizi boşaldık. Düz örgümüze devam ediyoruz. Şimdi son kesmemizi yapıyoruz. İki ilmeğimize tek ilmek yapıyoruz. Düz örüyoruz. Düz örüyoruz. Örneğimiz burada tamamlanıyor. Ortada sadece bir tane ilmek kalması gerekiyor. Arttırdığımız ilmekleri ve diğer ilmekleri düz örüyorum. Arttırdığım ilmeği de alıyorum. Hemen sonrasında burada iki tane haroşam vardı. Onu bir yapmam gerekiyor. Onu da kesiyoruz. Bakın sayılar eşit oldu. Burada üç ilmek kaldı. Burada da üç ilmeğimiz var. Diğer tarafları düz örüyoruz. Örneğimiz bu şekilde kuruluyor. Bu şekilde ilerliyor. Çam ağacımız çıktı. Böyle. Şimdi tekrar başladığımızda yine ne yapıyoruz? Burada yaptığımız gibi bir ilmeğimizi boşalıp diğer ilmeğimizi düz öreceğiz. Yine aynı şekilde dokuz tane haroşa öreceğiz. Tekrar arttıracağız. Aynı burada baştan başladığım ilmek sayısı gibi aynı şekilde örneğimizi kuracağız. Tek renkte de güzel duruyor. Böyle ben iki renkte yaptım. İki renkte de böyle çok güzel durduğunu düşünüyorum. Tekrar görüşmek üzere.